Arkadaşlar çok hastayım. Şu an doktorlar beni karantina altına alacakmış ve kardeşimle bile görüşmeme izin yok. Ve <coughs> affedersiniz arkadaşlar, galiba öleceğim. Ama bilmiyorum arkadaşlar, sizin yardımınıza ihtiyacım var. Video like atıp kanala da abone olursanız arkadaşlar bana güç vermiş olursunuz. Yardımlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Oh be arkadaşlar, vallahi ne kadar da güzel bir sabah. Yani çok sessiz, tamamen huzurlu yani, çok iyi be.
Abiş, abiş.
Ulan tam huzur demişken bak Efe geldi. Ne oldu Efe?
Abiş köydeki çoğu kişiye virüs bulaşmış biliyor musun? Koronavirüsü ve bu yarasalardan bulaşıyormuş.
Ne? Çok kişiye virüs mü bulaşmış?
Evet.
Nasıl yani ya? Nasıl olur?
Abiş yani ben de bilmiyorum ama bu virüs büyük ihtimalle yarasalardan başlamış ve korunmak yani kolaymış ama kimse korunmuyormuş.
Ha, peki nasıl korunabiliriz ki bu virüsten?
Abi şimdi yani ellerimizi bol bol yıkamamız lazımmış. Böyle her yere dokunmamamız lazımmış. Ve dışarıya çıkarken abi maske takmamız lazımmış. Diğer eğer şeylerden korunmak için hani.
Ha, anladım. Ulan arkadaşlar görüyor musunuz? Şehirdeki herkese virüs bulaşmış. Nasıl bulaştı ya? Şu an bana bulaşmadı galiba.
Ha bir de abiş.
Ben hasta hissetmiyorum.
Bir de abiş eldiven takmamız lazım.
Ha, eldiven. Oğlum nereden bulacağız o kadar şeyi bir anda?
O zaman dışarı çıkmayız abiş. Bana hava hoş, ben hemen bilgisayar oynamaya gidiyorum.
Oğlum dur dur. Aa, aklıma bir şey geldi Efe.
Ne oldu abiş?
Hani son günlerde bizim şehrimize çok fazla vampir geldi ya.
Evet.
Acaba o vampirlerden bize bulaşmış olmasın?
Aa, onlar yarasa mı yiyor ki?
Oğlum bilmiyorum da. Efe sen de vampirsin.
Ah ben de vampirim doğru.
Oğlum acaba senden bana virüs bulaşır mı?
Ya ben virüslü değilim ki.
Ama bilmiyorum. Ya...
Abiş virüslü olsam ateşim olur, öksürürüm. Böyle hep öksürürüm falan.
Evet Efe, doğru diyorsun. O zaman Efe sen bu konuyu biraz daha araştır, tamam mı? Dışarı çık böyle araştır. Hadi bakalım.
He sonra da virüs mü kapayım?
Duyduğuma göre vampirler virüsten etkilenmiyormuş. Yani sen bir dışarı çıkıp araştırsana. Bu virüs hakkında araştırma yap.
Tamam abiş tamam. Ben araştırmaya gidiyorum.
Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Artık her şey çok tehlikeli olmaya başladı. Neyse bakalım, bizim de bu virüsten korunmamız gerekiyor arkadaşlar. Vallahi ne yapabiliriz ki? Önce ben bir ellerimi yıkamaya gideyim şöyle. Hop, Efe de zaten araştırma yapmaya gitti. Acaba Efe hangi bilgileri öğrenecek, onu da görmüş olacağız.
Arkadaşlar ya şimdi hep moralimin bozulacağı bir şey söyleyeceğim ama yani şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu şehirdeki en büyük vampir yani Dracula. O da yani en bilgili olan vampir. Maalesef onun yanına gitmem lazım ki bilgi edineyim ve insanları kurtarabileyim yani. Hadi bakalım onun yanına gidelim. İnşallah arkadaşlar vampirlerden yani virüs falan kapmıyordur ve bulaştırmıyordur yani. Virüs olsam öksürürüm ve ateşim çıkar. Bende bir şey yok. Ama yani eğer olursam da abişimi bulaştırmak istemem yani. İnşallah bulaştırmıyordur. Ah Dracula orada. Dracula.
Efendim Efe, niye geldin? Yoksa benden bir şey mi isteyeceksin ya da benden bir şey mi soracaksın?
Yani nereden bildin ki?
Ben her şeyi bilirim Efe. Yani evet, bir soru sormak için doğru kişiye geldin. Ben her şeyi biliyorum.
Tamam işte ben de bunu bildiğin için sana işte soru sormaya geldim.
Sorularına cevap veririm ama öncelikle bir şartım var.
Heh.
Şimdi senin sorularını cevapladıktan sonra sana bir şey vereceğim ve sen de onu abine vereceksin, tamam mı?
Tamam.
İyi o zaman, hadi sor sorunu.
Koronavirüsü nasıl bulaşıyor ve kimden bulaşıyor?
Koronavirüsü önce yarasalardan başladı ve teker teker insanlara bulaşmaya başladı. O yüzden yani bulaştıkça daha da çoğalmaya başladı. Bir günde 50-100 kişiye bile bulaşabiliyor bir anda.
Oo, peki bundan nasıl korunuruz?
Evet, yani bundan korumanın en iyi yolu ellerimizi çok sık bir şekilde yıkamak. Yani en iyi yol bu ve fazla insanlarla temas halinde bulunmamak.
Ha, peki bunun geçmesi için bir panzehir falan üretildi mi?
Yok, daha ilaçlar üretilmedi ama yakın zamanda üretilir.
Anladım. Peki vampirlerden bulaşıyor mu?
Ha, vampirlerle yarasaların hiçbir alakası yok. O yüzden vampirlerden virüs falan bulaşmıyor.
Anladım. Peki mesela oldu diyelim, ben koronavirüsü oldum diyelim. Abime bulaştırabiliyor muyum?
Efe'cim, şimdi sen vampir olduğu için sana koronavirüsü bulaşır ama sen ölmezsin, abine bulaştırabilirsin.
Ha, anladım. Tavuk geldi ya. Ne bakıyorsun tavuk? Git bakalım buradan git. Koronavirüsü bulaştıracağım bana. Belki onda da vardır yani.
Neyse Efe'cim, sorularım bitti mi?
Yani bitti şimdilik.
İyi o zaman. Yani sen sanırım abine virüs bulaştırmaktan endişeleniyordun ha?
Evet.
O zaman Efe neyse, abinin korunması için sana bir tane bir şey vereceğim.
Aa, cidden mi?
Evet, bu elimde görmüş olduğun yarasa kanatlarını abine vermen gerekiyor ve abinin de bu kanatları takması gerekiyor.
Yarasalardan bulaşıyor demiştin. Yarasa kanatlarının şeyini takarsa abimde koronavirüs olmaz mı?
Hayır Efe, hayır. Yarasalar güçlü hayvan oldukları için yarasalarda virüs var ama yarasalar ölmüyor. O yüzden abin de ölmeyecek yani. O sağlam olacak.
Ha, tamam o zaman ver ver.
<laughs> İyi al bakalım. Ama bak, abim bu kanatları hemen giysin, tamam mı? Onu daha çabuk virüs bulaşmadan önce.
Tamam. Tamam. O zaman ben kanatları takıp gidiyorum abimin yanına.
<laughs> Arkadaşlar, Efe'yi kandırdım. Yani koronavirüs hakkında doğru bilgiler verdim ama o verdiğim yarasa kanatları virüs yayıyor arkadaşlar. Yani böylece Kaan Style'e virüs bulaşacak ve Kaan Style en yakın zamanda ölecek. <laughs> Yaşasın kötülük. Bekle Kaan Style, senden intikamımı alacağım demiştim.
Aha arkadaşlar, zil çaldı, bakalım kim geldi. Sanırım Efe geldi. Ah! Enes sen mi geldin kanka?
Aynen kardeşim, ben geldim. Oğlum özledim lan seni. Gel şuraya sarılacağım. Gel buraya.
Aman Enes aman, sarılma. Koronavirüsü var her yerde. Yani sende de virüs olabilir.
Oğlum ne virüsü lan? Oğlum biz Ankara çocuğuz. Gel buraya, özledim, sarılacağım diyorum sana ya. Gel buraya.
Ya iyi hadi, ben de özledim valla, gel sarılalım bakalım.
Hoppa! Allah be. Arkadaşlar. Şimdi bu yarasa kanatlarını abime vermem lazım ya. Lan. Orada ne oluyor? Abim birisiyle sarılacak. Abiş!
Lan ne oluyor?
Abiş ne yapıyorsun ya?
Efe görmüyor musun? Benim kankam gelmiş. 10 yıllık dostum gelmiş.
Ya başlatma kankana ya. Sarılma.
Ama onda koronavirüsü olmadığını söyledi.
Ya ha ya varsa?
Bilmiyorum, yalan söylemiyordur herhalde, değil mi?
Ya söylerse? Abi neyse. Bunu bir gönder, sonra konuşursunuz, gel işimiz var.
Tamam hadi bakalım, geliyorum. Neyse Enes kankacım, görüşmek üzere, daha sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam arkadaşlar, Enes gitti. Ya arkadaşlar yani ben böyle sarıldım falan ama yani çok eski bir dostumdu. Yani bu yaptığım bir hataydı arkadaşlar. Siz de böyle hatalar yapmayın yani. İnsanlarla böyle çok temas kurmayın ki size de virüs falan bulaşabilir. Yani kimde virüs olduğunu anlayamayabilirsiniz. Hatta virüs bana bulaşsa bile ben anlayamayabilirim yani o virüsün bana bulaştığını. O yüzden kimseyle tokalaşmayın, sarılmayın falan, böyle dikkat edin kendinize. Neyse bakalım şimdi Efe neler öğrenmiş ona bir dinleyelim. Efe ne oldu, ne öğrendin?
Abi koronavirüsü yarasalardan bulaşıyormuş dediğimiz gibi. İnsanlarla tokalaşmamamız gerekiyormuş. Fazla temasa girmememiz gerekiyormuş.
Yani evet.
Senin gibi böyle yapmamamız gerekiyormuş.
Evet doğru Efe, doğru, hata yaptım.
Neyse abiş. Sonra işte Dracula bana bir tane kanat verdi. Bu kanat takınca yarasa kanatlarını koronavirüsünden, yani koronavirüsün kapsan bile ölmüyor musun?
Aa gerçekten mi?
Evet abiş öyle dedi yani.
O zaman hemen giyiyorum. Oh be, işte bu arkadaşlar, giydim. Vallahi kendimi daha güçlü hissediyorum zaten. Çıkayım dışarı şöyle. Hay bakalım böyle. Oy, uçabiliyorum. Vallahi çok iyi arkadaşlar, çok iyi. İyi, tamam bakalım. Virüs bana bulaşsa bile ölmeyeceğim artık. Ona inanıyorum.
Abiş nasıl daha güçlü hissediyor musun?
Evet Efe, evet çok güçlü hissediyorum kendimi. Aa, bir dakika. Aa, Efe, Efe bir şeyler oluyor.
Ne oluyor abiş?
Nefes alamıyorum. Aa.
Ne oluyor abiş, iyi misin abiş?
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ah, ah, lan bir şeyler oluyor Efe.
Abiş iyi misin?
Aa, aa.
Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Dracula. Ne yaptın abime?
Haha, abin şu anda hasta oldu Efe, ona virüs bulaştırdım. Yani verdiğim kanatlar virüslüydü. Abin çok kısa zamanda ölecek Efe. Tam 15 gün içerisinde ölecek.
Ulan Dracula. Niye böyle bir şey yaptın? Senin gidi kötü.
Çünkü Efe ben kötüyüm, adı üstünde. Neyse hoşça kal bakalım. Abini son kez görüyorsun. Vışt.
Ah hemen abişimi doktora yetiştirmem lazım. Belki orada bir müdahale falan ederler. Hadi bakalım. Şimdi abişimi alayım hemen. Oo, çok ağırmış arkadaşlar vallahi bayağı. Lan abi sen de kaç kilosun ya? Şişkoya bak. Hadi bakalım gidelim.
Efe bana şişko mu dedin sen?
Arkadaşlar.
Aa. <laughs>
Abi korona oldun hala burada şişko musun ne diyorsun ya? Allah Allah. Hadi bakalım.
Şişko değilim ben.
Aa, doktor sen de mi korona oldun lan?
Hayır Efe, ben korona olmadım. Korona olmayayım diye bu maskeyi takıyorum. Hastaneye bir sürü koronavirüsü taşıyan insanlar geliyor. Korunmam lazım benim de.
Aha.
Ne oldu ki Kaan Style'ı neden buraya getirdin?
Çünkü o bir korona oldu.
Ne? Ona da mı virüs bulaştı?
Evet.
Efe o zaman uzaklaş Efe, uzaklaş.
Niye ulan? Benim uzaklaşmama gerek yok, ben vampirim.
Ha şuna bak. Vampirsin tabi, sana bulaşmıyor virüs. Ne kadar iyi.
Tabii ki de. Ben oturup seni izliyorum canım benim.
Efe şimdi ne yapacağız biliyor musun? Abini 15 gün boyunca karantina altında tutacağız. Ve ona yani durmadan tedavi etmem gerekiyor. Yani belki bu hastalığı iyileştirebilirim ama yani belli de olmaz, yani ölebilir de. Bakalım bünyesi ne kadar sağlammış abinin.
Eğer bağışıklığı güçlüyse bu virüsü yenebilir.
Yaparsın abiş. Sana güveniyorum abişim benim. Aslanım benim. Loy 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 loy. Styla styla kaan styla.
Aa, neredeyim ben ya?
Aha, hastamız uyanmaya başladı.
Aa, neresi burası? Efe? Doktor? Ne oluyor? Neredeyim ben? Lan! Efe!
Efendim abiş, efendim.
Neredeyim ben Efe? Neredeyim? Ne oluyor?
Abiş karantina altına aldılar seni.
Ne? Karantina altına mı aldılar?
Evet abiş, yani karantina altına aldılar. Ne bekliyorsun? Koronavirüs oldun.
Ama ben evdeydim. Koronavirüsü nasıl oldum? Yoksa bana Enes'ten mi bulaştı?
Hayır abiş, seni Dracula zehirledi.
Nasıl Dracula zehirledi, yoksa o getirdiğin kanat mı zehirledi beni?
Evet abiş, kandırmışlar bizi.
Ulan.
Salak salak gibi abişim.
Doktor. <coughs> Ulan çok hastayım Efe. Ah, her yerim ağrıyor, nefes alamıyorum. Bu ne? Ah, ne oluyor ya?
Kaan Bey, sakin olmanız lazım Kaan Bey. Eğer sakin olursanız hep birlikte bu virüsü yenebiliriz. Sadece sakin olun ve iyileşmeye çalışın.
İyi de doktor bey, nasıl iyileşeceğim? Ölecek miyim ben?
Hayır Kaan Bey, 15 gün kuluçka süresi var bu virüsün. Eğer 15 gün içinde ölmezseniz yani ölmezsiniz, bu virüsü yenmişsiniz demektir. Hadi bakalım Kaan Bey, size güveniyoruz. Yapabilirsiniz. Ben de elimden gelen her yardımı size vereceğim efendim.
Aa vallahi ateşim çıktı benim ya. Çok kötüyüm. Hadi bakalım arkadaşlar, yatalım bari o zaman, yapacak bir şey yok. Kendime gelmem lazım.
Arkadaşlar ya, abimin yanında söylemek istemedim ama arkadaşlar sizce abişim bu koronavirüsün yenecek mi yoksa yenemeyecek mi? Sağdaki i butonundan anketlerden oylamayı unutmayın. Ve arkadaşlar yani eğer abişim yenemezse neler olacak yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bayağı üzüldüm, siz üzüldünüz mü arkadaşlar yani? Hadi bakalım, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Benim ve abimin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adını demişsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I see the player you mean. It is reading our thoughts as though.